Dostlar, iyi akşamlar. Evet, size müthiş bir konudan bahsedeceğim. beş günde nasıl altı buçuk kilo verdim? Evet, konu başlığımız bu. beş günde altı buçuk kilo nasıl verdin? Evet, bu doğru. Tartıyla, kanıtlarıyla gösterebiliriz. Gösterebilirim. Tamam mı? Evet, bunun içeriği, açıklaması nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? Evet dostlar, şimdi birincisi mucize yok. Biliyorsunuz yani bir mucize beklemeyin. Böyle bir sürü şeyler görüyorum. Yazılar, videolar, işte bir günde şu verdim, bilmem dokuz kilo falan. Yani doğru da olabilir. Ama bunları denediğinizde yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Yani bunlar bir mucize mi? Değil arkadaşlar, dostlar. Mucize yok. Bunu bileceksiniz. Önce bir şey, yani diyelim bir hedefiniz var. on kilo vermek istiyorsunuz. Nasıl? İşte şimdi şöyle önce bir düşünsel olarak buna hazırız değil mi? Bu düşünceyi bir hazırlıyoruz kendimizde. Hazırız, güzel. Sonrasında niyetimizi edip başlıyoruz. Tamam, başlıyoruz da neye başlıyoruz değil mi? Yani işte bu hazırlık evresinde bir araştırma yapacaksınız. Nasıl vereceğinizi bu kiloyu veya nasıl bu kiloları e, bir şekilde hızlı bir şekilde eriteceksiniz. Değil mi? Bununla ilgili bir çalışma, okuma, araştırma e, yapmanız gerekiyor. Hani ben başlıyorum. Maalesef öyle değil. Önce araştırıyoruz. Bununla ilgili yapılmış kaynakları, çalışmaları okuyoruz. Evet, ben hazırım dediğinizde, değil mi? Şeye geçiyoruz, çalışmamıza geçiyoruz. Çalışmamıza başlamadan önce de bir kendinize bir metot geliştireceksiniz. Yani ben bu örnek veriyorum beş günde altı buçuk kilo verdim. Nasıl verdim? Benim metodum şu dostlar. Biliyorsunuz su orucundayım. Su orucunu tuttum. Su orucunda ee, başladım. Bununla ilgili araştırmalarımı yaptım, çalışmalarımı, her şeyi yaptım, başladım. Her gün tıkır tıkır kilolarımı verdim. Ortalama, yani ortalamada beşinci günün sonunda altı buçuk kilo verdim. Evet. Ne ile? Su orucuyla. Başka yöntemler de bulabilirsiniz. Ama bu sağlıklı ve güzel. Kendimi iyi hissediyorum.
İkincisi disiplin. Yani bu yola girdiğinizde, bir hedefe girdiğinizde disiplininiz şart. Yani nasıl kalkacaksınız, neler yapacaksınız, kalktığınızdaki rutininiz sizi motive edecek şeyler ne? Sonrasında hangi sporu yapacaksınız, sonrasında işiniz varsa işinize, evdeyseniz evinizde, evinizde neler yapacaksınız. Bunların hepsi planlanacak. Yani ben bunu yapacağım. Evet, yani yapılır ama iki gün sonrasında pes edebilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Çok iyi disiplini kurmak için planlama yapıyoruz ve plana uyuyoruz. Diğer bir konuda, yani çok önemli bir konuda irade. Evet, biliyorum hani irade böyle hemen kazanılacak bir şey değil. Mesela bu hedefi verdiniz ve yaptınız. Bu sizin irade gücünüzü artıracak. altı buçuk kilo verdiniz, beş kilo verdiniz. Bu sizin irade gücünüzü artıracak. Onun için bu şekilde bazı şeyleri denemekten kaçınmayın. Yapalım. İrademizin nasıl arttığını, nasıl bir kendimize özgüvenimizin geldiğini göreceksiniz. Oo, müthiş. Evet. Ve son olarak da hani ne dedik? Birinci başlarken mucizeye yer yok. Her şey çalışmayla oluyor, değil mi? Evet. Hani metodu da buldunuz. Hani su orucu olabilir veya siz su da içmeyebilirsiniz. Ama su içmekte yarar var. Hücrelerimiz su istiyor çünkü. Ee, bir takım çalışmalar okuyabilirsiniz. Bunları da deneyebilirsiniz. Bunu denedikten, yani denerken bunu vücudunuzda bu metodu uygularken hani vücudunuzda neler oluyor? Bunlara da bakın. Hani organlarınızı tanıyın. Kafanızda yani zihinsel olarak e, beyninizde düşünceler neler yaşıyorsunuz, neler e, gidip geliyor bunları da görün. Bunlarla da kendinize hakim olun ki bu da bir katkısı olsun. Hani ben kilo verdim. Yani bu çok bütünsel bir yaklaşım değil. Bütünsel bir yaklaşım yapalım, değil mi? En sonunda da bunu yaptınız. Kendinize bir sonuç çıkarın. Evet, ben bunu başardım. Nasıl yaptım? Bu şekilde bu şekilde yaptım. Önerilerim veya kendime e, vereceğim e, öneriler şunlar. Şunları şunları da yapabilsem, yaparsam çok daha iyi yapabilirim şeklinde sonucunuzda yazıyorsunuz. Bu, bu yaptıklarınızı en sonunda bir, bir sayfalık kağıda yazarsanız süper. Artık siz mükemmelsiniz. Evet, işin özü bu. Su orucuna girdim. Ee, ilk gün bir nokta sekiz kilogram, sonrasında bir buçuk böyle tak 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 tak. Beşinci günün sonunda altı buçuk kilo verdim. Bununla ilgili YouTube kanalımdan su orucunda bir gün, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün videolarım var. Oradan gün be gün videolarımda e, kaç kilo olduğumu tartıya çıkarak gösteriyorum. Tamam. O da orada. E, özetle bu. Su orucunu da oradan takip edebilirsiniz. Nasıl bir şey bu? Neler yaşıyor insanlar?
Değil mi? Evet, çok iyi ya. Hani müthiş mutlu hissediyorum. Teşekkür ediyorum. Sizi saygıyla selamlıyor. Bu güzel denizle baş başa bırakıyorum sizi.